Bazı animeler vardır. İzlediğiniz anda nereye gittiğinizi bilirsiniz. Klasik bir macera, basit bir karakter yolculuğu ama Made in Abyss daha ilk bölümden bunun çok daha fazlası olduğunu hissettiriyor. Tatlı görsellerin ardına saklanmış karanlık bir dünya ve o dünya sizi içine çektikçe rahat koltuğunuzda oturduğunuzu unutturacak. Bu anime yalnızca keşif, gizem veya fantastik yaratıklarla dolu bir macera değil. Aynı zamanda insanın sınırlarını sorgulatan, umutla acı arasında gidip gelen, rahatsız edici derecede derin bir anlatı. Onun dünyasında neyin çocuklara ait olduğunu, neyin yetişkinlere bırakıldığını ayırt etmek zor. Çünkü Made in Abyss, çocuk bedenler üzerinden anlatılan ama çocuklara ait olmayan bir hikaye. Bu yüzden eğer bu animeye başlamak istiyorsanız sevimli çizimlere aldanmayın. Made in Abyss, kalbinize küçük küçük dikenler batırarak büyüleyen bir yapım ve bu videoda o karanlık uçuruma birlikte bakacağız. Her şey dünyanın merkezine doğru uzanan devasa bir çukurla başlıyor. Abyss, bu gizemli uçurum yeryüzünün en büyük bilinmezi. İçinde daha önce görülmemiş canlılar, kadim kalıntılar ve keşfedilmemiş bir tarih yatıyor. Ama onu asıl tehlikeli kılan şey sadece derinliği değil. Abyss'in katmanları arasında indikçe insan bedenine etkileri artan, geri dönüşü neredeyse imkansız bir lanet barındırıyor. Ana karakterimiz Rico, bir yetim. Annesi efsanevi bir beyaz fular, yani Abyss'in en derin noktalarına inmiş usta bir keşifçi. Bir gün Rico üst katmanlarda garip bir çocukla karşılaşır. Reg adında insan görünümlü ama mekanik özelliklere sahip bir robot. Rico hem annesinin izinden gitmek hem de Reg'in kim olduğunu keşfetmek için bir karar alır. Abyss'in en derin katmanına inmeye. Ama bu yolculuk bir oyun değil. Her katman daha karanlık, her adım daha geri dönülmez. İlk başta büyüleyici bir macera gibi görünse de Made in Abyss izleyiciye hızla şunu hatırlatır. Her keşfin bir bedeli vardır ve Rico ile Reg'in yolculuğu sadece fiziksel bir iniş değil, aynı zamanda masumiyetten acıya, çocukluktan trajik bir büyümeye doğru bir geçiştir. Made in Abyss ilk bakışta tatlı çizimlere sahip bir çocuk macerası gibi görünse de hikaye ilerledikçe bu masum görüntü yerini ağır ve rahatsız edenti bir karanlığa bırakıyor. Rico'nun annesi Liza yeryüzünde çoktan ölü kabul edilmiş durumda. Ancak Rico derinliklerden gelen bir mektup sayesinde onun hala yaşıyor olabileceğine inanıyor. Bu onun Abyss'e inme kararını sadece kişisel bir yolculuk değil, bir tür annelik mirasını tamamlama çabası haline getiriyor. İlk katmanlar görece basit geçse de asıl kırılma noktası Nanachi ve Miti ile tanıştığımız bölümde yaşanıyor. Nanachi, üst katmanlardan aşağı inişin insan vücudunda bıraktığı tahribatı yaşamış, yarı insan, yarı yaratık bir karakter. Ama onun gerçek trajedisi yanında getirdiği Miti'de saklı. Miti, insan formunu tamamen kaybetmiş bir çocuk. Bu hale gelmesine sebep olan kişi ise Bondrewd adında bir beyaz fular.
Bondrewd, çocuklar üzerinde deneyler yaparak Abyss'in lanetini çözmeye çalışan bilim adamı maskesi takmış bir canavar. Onun karakteriyle birlikte Made in Abyss artık geri dönüşü olmayan bir karanlığa giriyor. Nanachi'nin acısı, Reg'in içsel çatışmaları ve Riko'nun yaşadığı fiziksel psikolojik travmalar izleyiciyi paramparça ediyor. Çünkü burada gösterilen acı animeye özgü bir dram değil, neredeyse belgesel soğukluğunda, fiziksel gerçeklikte bir çöküş gibi. Özellikle Riko'nun kolunun kırıldığı ve Reg'in onu kesmek zorunda kaldığı sahne veya Mitty'nin ölümüyle sonuçlanan sahne, Made in Abyss'in acımasızlığı ile güzelliği arasındaki ince çizgiyi muazzam bir şekilde gösteriyor. Bu anime travmayı anlatırken asla bağırmıyor. Onun yerine sessizleşiyor ve o sessizlikte izleyici kendi duygularıyla baş başa kalıyor. Abyss'in her katmanı aslında karakterlerin iç dünyasındaki bir katmanı da temsil ediyor. Riko'nun merakı, Reg'in geçmişini hatırlama arzusu, Nanachi'nin suçluluk duygusu hepsi bu çukurun derinliğinde şekil buluyor. Ve biz izleyici olarak sadece fiziksel bir inişi değil, aynı zamanda bir insan ruhunun en dip noktalarına yapılan bir inişi izliyoruz. Bu anime korku ve merakı aynı anda yaşatıyor. Ve belki de en önemlisi, bu kadar acının içinde hala ilerlemeye değer bir şey var mı sorusunu sorduruyor. Riko, yüzeyde doğmuş bir çocuk olmasına rağmen Abyss'e karşı içinde bastırılamaz bir çekim hissediyor. Bu his sadece annesi Liza'ya duyduğu hayranlıktan değil, aynı zamanda içinde bulunduğu dünya tarafından kısıtlanmış hissetmesinden de geliyor. O, saf bir macera arzusuyla değil, kendini gerçekleştirme, bir anlam bulma arzusu ile Abyss'e iniyor ve hikaye ilerledikçe onun saflığı Abyss'in karanlığıyla sınanıyor. Riko'nun belki de en etkileyici yönü şu, dünyanın ne kadar korkunç olduğunu görse de hayal kurmaktan asla vazgeçmiyor. Reg gizemli bir geçmişe sahip, yarı robot, yarı insan bir varlık. Ancak kim olduğunu hatırlayamıyor. Bu unutulmuşluk onun karakterine trajik bir derinlik katıyor. Kendi doğasını sorgularken Riko'yu koruma içgüdüsü onu şekillendiriyor. Aynı zamanda Reg hikayedeki ahlaki ikilemlerin taşıyıcısı. Öldürmek mi doğru, kurtarmak mı, acı çekeni sonsuza kadar yaşatmak mı, huzur içinde ölmesine izin vermek mi? Bu tür kararlar hep onun ellerinde şekilleniyor. Nanachi belki de serideki en ağır geçmişe sahip karakter. Bondrewd'ün yaptığı korkunç deneyler sonucu insan formunu kaybetmiş ama asıl yıkımı en yakın arkadaşı Mitty'nin dönüşümüyle yaşamış. Nanachi'nin bilge görünümü onun yıllarca acıyla yoğrulmuş olmasıyla ilgili. Yaralarını saklayan ama başkalarının yarasını iyileştirmeye çalışan biri. Sessizliğiyle, bakışlarıyla hikayeye büyük bir duygusal yük katıyor. Nanachi sadece bir karakter değil, Made in Abyss'in kalbidir.
Ve işte karanlığın kendisi Bondrewd. O bir bilim insanı, bir kaşif ama aynı zamanda duygudan arınmış bir canavar. Onun için bilgi acıdan daha değerlidir ve bu onu izleyicinin kolayca nefret edemeyeceği kadar karmaşık kılar. Çünkü o da bir tür ideal uğruna sınırları zorlayan biri. Bondrewd'ün gülümseyerek yaptığı kötülükler Made in Abyss'in asıl korkusunu yaratır. İyilik ve kötülüğün karıştığı bir gri alan. Liza, Annihilator olarak tanınan bir beyaz fular. Onun yokluğu hem Riko'nun motivasyonunu doğuruyor hem de Abyss'e olan saygıyı simgeliyor. Liza'nın gerçekten yaşayıp yaşamadığı uzun süre belirsiz kalıyor ama onun gölgesi her karakterin üzerine düşüyor ve bu gölge hem umut hem de korku taşıyor. İlk olarak animasyon, Made in Abyss ilk bakışta sevimli karakter tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Ama bu sevimlilik seni aldatmasın. Çünkü bu görsel yumuşaklık ileride göreceğin karanlık ve rahatsız edici sahnelerle çarpıcı bir kontrast yaratmak için var. Arka plan tasarımları özellikle etkileyici. Abyss'in katmanları, sisli ormanlar, devasa fosil duvarları, parlayan mağaralar gerçek bir keşif hissi uyandırıyor. Sanki her kare el çizimi bir tablo gibi detaylı ve canlı. Studio Kinema Citrus bu konuda gerçekten sınırları zorlamış. Ayrıca vücut dili ve yüz animasyonları da şaşırtıcı derecede duygu yüklü. Karakterlerin korkusu, umudu ya da acısı sessizce bile olsa gözünden anlaşılıyor. Ve müzikler, Made in Abyss'in ruhunu asıl yansıtan şey belki de Kevin Penkin'in müzikleridir. Onun besteleri sadece sahneleri süslemiyor, onları taşıyor. Underground River, Haneze ve Karadina gibi parçalar animeyi bir sinema deneyimine dönüştürüyor. Zaman zaman korku yaratan ambient sesler, zaman zaman çocukça umut taşıyan melodi çizgileri ve bazen sadece sessizlik. Hepsi o iniş hissini hem fiziksel hem duygusal anlamda içimize işliyor. Seslendirme tarafında ise Riko, Reg ve Nanachi'nin Japonca seslendirmeleri olağanüstü. Maria Ise, Reg ve Shiori Izawa, Nanachi karakterlerine yalnızca ses değil, ruh katıyor. Nanachi'nin boğuk ama yumuşak sesi onun geçmişini bilmeden bile kalbine dokunabiliyor. Ayrıca Bondrewd'ün sakin ve kontrollü sesi yaptığı korkunç şeyleri daha da tüyler ürpertici hale getiriyor. Artılar: eşsiz atmosfer ve dünya tasarımı. Made in Abyss'in en güçlü yanı hayal gücü sınırlarını zorlayan katmanlı evreni. Keşif hissi her bölümde daha da derinleşiyor ve izleyiciyi içine çekiyor. Duygusal yoğunluk. Masalsı bir başlangıcın ardından gelen karanlık, travmatik olaylar seyirciye ciddi bir duygusal sarsıntı yaşatıyor. Anime sadece göster demiyor, hissettiriyor. Görsel kalite.
Arka planlar, renk paletleri ve yaratık tasarımları olağanüstü detaylı. Her katman farklı bir ekosistem ve ruh hali yansıtıyor. Kevin Penkin'in müzikleri, animeyi bir üst seviyeye taşıyan, unutulmaz melodilerle dolu bir soundtrack, karakter gelişimi, özellikle Riko, Reg ve Nanachi gibi karakterlerin yaşadığı dönüşüm izleyiciyi derinden etkiliyor. Eksiler: aşırı karanlık ve rahatsız edici sahneler. Bazı bölümler psikolojik olarak oldukça sert. Fiziksel acı, travma ve kayıp temaları çok açık işleniyor. Bu yüzden her izleyici için uygun olmayabilir. Ton dengesizliği, sevimli karakter tasarımları ile ağır temalar arasında zaman zaman ani geçişler yaşanıyor. Bu durum bazı izleyiciler için kafa karıştırıcı olabilir. Tempoda dengesizlik. Orta bölümlerde tempo biraz düşebiliyor. Ancak bu genel deneyimi baltalayacak düzeyde değil. Eğer duygusal derinliği olan, karanlık ama hayal gücüyle örülmüş bir anime arıyorsan, Made in Abyss tam sana göre. Masalsı bir dünyanın ardında gizlenen trajedilerle yüzleşmeye hazırsan, bu anime seni hem büyüleyecek hem de sarsacak. Ama uyarayım, bu bir çocuk animesi değil. Zorlu sahneler, ağır temalar ve psikolojik kırılmalar içeriyor. Sabırlı bir izleyiciysen, karakterlerin büyüme sürecini izlemekten keyif alıyorsan ve keşif duygusunu seviyorsan, Made in Abyss mutlaka izlenmesi gereken bir yapım. Made in Abyss, sana bir çocuğun gözünden bakarak dünyanın ne kadar büyük, ne kadar acımasız ve aynı zamanda ne kadar büyüleyici olabileceğini gösteriyor. Ama bu yalnızca yüzeyde görünen kısmı. Derinlere indikçe masal yerini karanlığa, hayranlık yerini korkuya, umut yerini çaresizliğe bırakıyor. Ve bu geçiş o kadar doğal, o kadar yavaş işleniyor ki bir bakmışsın sen de Abyss'e inmişsin. Bu anime sadece güzel bir hikaye anlatmıyor. Sana bir sınav sunuyor. Karakterlerle birlikte acı çekmeye, kayıpları kabullenmeye ve bazen geri dönülmez kararlar vermeye zorluyor. Eğer sıradan shounen kalıplarından sıkıldıysan ve anime dünyasında sana gerçek anlamda bir iz bırakacak yapımlar arıyorsan, Made in Abyss o izlerden biri olacak. İzledikten sonra sessizce durup ekrana bakma ihtiyacı hissedersen şaşırma. Çünkü o boşluk Abyss'in kendisi olacak. Daha fazla anime incelemelerinden ve içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Ayrıca Shorts videolarımı da mutlaka takip et. Kısa ama dop dolu anime paylaşımlarım seni bekliyor. Görüşmek üzere.